Ölmek üzere olan yaşlı bir baba yatağının başına üç oğlunu çağırarak onlara vasiyette bulunur. Ey oğullarım! Ben ölünce birbirinize düşmemeniz için size sahibi olduğum on yedi deveyi paylaştırmak istiyorum. Miras olarak develerin yarısını büyük oğluma, üçte birini ortancaya, dokuzda birini ise küçük oğluma bırakıyorum. Babalarının ölümünden sonra mirası babalarının vasiyeti uyarınca paylaşmak üzere kardeşler bir araya gelirler. Fakat bir türlü işin içinden çıkamazlar. Mirası babalarının istediği gibi pay edemezler. Çünkü on yedi sayısı ne ikiye, ne üçe, ne de dokuza bölünebilir. Bu işin üstesinden ancak köyün tecrübe ehli yaşlı bilgesi gelir diye düşünüp ona giderek danışırlar. Bilge kişi, benim bir devem var. Onu da alıp yeniden hesap yapın der. Bu cömertliğe çok şaşıran oğullar on sekiz deveyi pay etmeye girişirler. Önce ikiye bölerler, büyük oğul dokuz develik payını alır. Sonra üçe bölerler, çıkan altı deveyi de ortanca oğul alır. Daha sonra dokuza böldüklerinde iki deveyi de küçük oğul alır. Ama bütün develeri paylaştıktan sonra ortada fazladan bir deve kalır yine. Oğullar bu duruma da bir çözüm getirmesi için yeniden yaşlı bilgeye başvururlar. Bilge kişi güler ve iyi öyleyse der. Sorununuz çözümlendiğine göre ben de devemi geri alabilirim artık der. Kalın sağlıcakla.